Merhabalar arkadaşlar. Haftalık deste seç yorumuna hepiniz hoş geldiniz. Zamansız bir açılım olacak bu arkadaşlar. İstediğiniz haftada dinleyebilirsiniz. Hani ne zaman dinliyorsanız o zaman için geçerli olacak. Birinci destemiz Kılıç Onlusu destesi. Kartımız bu. İkinci destemiz de Tılsıması destesi. Desteleri görüyorsunuzdur umarım. Bakayım ben de bir. Evet. Yeterince net şu an. Evet. Destenizi seçin arkadaşlar. Ben kılıç onlusuyla başlayacağım. Bunu da içine <laughs> karıştıracağım. Diğeri neydi? Tılsıması destesi. Şimdi kılıç onlusu destesiyle başlıyorum. Bakalım nasıl bir durum sizin için söz konusu olacak. Sanki böyle bir şeyin son demlerine gelmişsiniz de bitmesin diye uğraşıyorsunuz sanki. Tamam. Şimdi kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu destesi. Baktığımızda şu an için yani siz güçlü bir konumda görünüyorsunuz. Güçlüsünüz. Bir konuda güç elde etmişsiniz sevgili. Evet, şu an kamera sallanıyor muhtemelen. Evet, bir süre sallanabilir. <laughs> Bakayım, şu an sallanmıyor sanırım. Yani şu anda güçlüsünüz ve bir konuda güç elde etmişsiniz. Kılıç onlusunu seçenler. Ve şöyle, bu gücü elde etmek için çok savaşmışsınız sanki. Çok çok emek harcamışsınız. Ve diyorsunuz ki ben bunu hak ettim diyorsunuz. Asa ikilisi kartıyla da ve artık şimdi ben yeterince güçlüyüm ve bir ortaklık kurabilirim. Ortak olabilirim. Bir işbirliğine açığım artık. Çünkü istediğim güce ulaştım. Karşınızdaki şey, kişi ya da durum Kupa Kralı ve Kılıç Kraliçesi ile şöyle Siz birine bir teklif götürüyorsunuz anladığım kadarıyla ekstra. Götürdüğünüz kişi kupa kralıyla gayet duygularını güzel ifade eden, yani normal <laughs> güzel bir duygu, hani duygularını iyi kontrol eden, dalgalı denizde ayakta durabilen biri, yani hani duygularını çok pervasızca kullanan veya işte duygularının köpeği olan biri değil. Kılıç Kraliçesi ile aynı zamanda çok akıllı ve aklını da çok güzel kullanabilen biri olarak görünüyor. Hem duygularını hem aklını iyi yöneten birine bir teklif götürüyorsunuz. Bu bir iş teklifi de olabilir sevgili birinci desteği seçenler, kılıç onlusunu. Olaylar şöyle gelişiyor. Asa dokuzlusu kartıyla ve tılsım altılısı kartıyla şey diyorsunuz. Ben sana yardım edeceğim diyorsunuz. Çünkü yeterince güce sahibim. Tılsım altılısı kartıyla ben yardım edeceğim sana diyorsunuz ona. Asa dokuzlusuyla biliyorum çok yoruldum. Ben yeterince güç topladım ve sana yardıma geldim diyorsunuz. Sonuç olarak kılıç üçlüsü ve kupa dokuzlusu kartıyla karşı taraf teklifinizi reddediyor. Diyor ki hayır. Ben senin yardımını istemiyorum. Ben tek başıma kupa dokuzlusu kartıyla gayet iyiyim şu an. Yani ben senden yardım talep etmiyorum. Senden bir şey istemiyorum. Ben tek başıma gayet iyiyim diyor ve sizin kalbiniz kırılıyor sevgili birinci deste. Karşı taraf sizin gücünüzü sınırsızca ona göstermene, pervasızca sanki bak ben güçlendim diyorsunuz ve karşı tarafın bu hiç hoşuna gitmiyor. Ve o yüzden sizi reddediyor sevgili birinci desteği seçenler. Evet, açılımınız bu kadardı sevgili birinci deste. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İkinci desteğe geçelim. Tılsıması destesiydi.
Evet, tılsıması destesi, sıra sizde. Bakalım sizdeki durum ne? Mum sönmüş sizde ya. Olsun. Olsun. Bakalım az. Şimdi sevgili tılsımasını seçenler, yani ikinci desteği seçenler. Sizin durumunuz şöyle. Siz yardım etmek istiyorsunuz. Tılsım altılısı ile diyorsunuz ki benim elimde fazladan bir tılsım var. Ve ben bunu sana vereceğim diyorsunuz. Karşınızdaki bir şey olabilir, kişi olabilir, durum olabilir. Kendinize göre alabilirsiniz bunu. Ben bunu sana vereceğim diyorsunuz karşınızdaki şeye. Kişi diyelim biz. Daha kolay olur anlatması. Ben sana bunu vereceğim diyorsunuz. Benim elimde bir tılsım var. Ben sana bir tane daha tılsım vereceğim diyorsunuz. Ama işte kendinizi kandırıyorsunuz sevgili ikinci deste. Tılsım düzeltiyorum. Kılıç yedilisi kartıyla kendinizi kandırıyorsunuz. Eğer bu tılsımı karşı tarafa verirseniz sizin 5 tılsımınız kalacak ve tılsım beşlisiyle kendinizi yetersiz hissedeceksiniz. Ve tılsım vermek istediğiniz kişi zaten tılsım dokuzlusu konumunda. Yani tılsım dokuzlusu hem sizden daha fazla tılsımı var, hem kendi ayakları üzerinde duruyor, hem sizden daha iyi bir konumda ve siz diyorsunuz ki ben sana yine de tılsım vereceğim. Hayır. Kendinizi kandırmayın. Karşı taraf asılan adamla sizden bunu talep edebilir sevgili ikinci deste. Ama hayır. Tılsım vermeyin ona. Yani karşı taraf Tılsım vermeyin. Çünkü kendinizi kandırmış olacaksınız. Karşı tarafın yeterince tılsımı var sevgili ikinci deste. Ona tılsım falan vermeyin. Yani şu an gerçekten çok uyarmak istedim. Eğer karşınızdaki insan işte ben bir şeye ihtiyacım var, yani aslan adam kartıyla sanki işte elim kolum bağlı, bana yardım et falan filan diye böyle biri çıkar karşınıza. Hayır, hayır, etmeyin yardım. Onun yardıma falan ihtiyacı yok. O gayet iyi bir yerde. Gayet iyi bir yerde olduğu için aslan adam konumunda zaten. Yani siz ona yardım ederseniz bir puan eksiye düşeceksiniz. Aynı zamanda da kendinizi zaten kandırmış olacaksınız. Hayır. O sizden şu an çok daha iyi bir durumda. Şimdi siz ona diyelim tılsımı vermediniz. Verdiğiniz senaryodan gidelim. Verdiniz diyelim. Örnek veriyorum. Asa onlusu kartıyla o ya şuradaki sanki o kişi o, şu kişi de sizsiniz. O biraz daha böyle verdiğiniz tılsımla büyüyor sanki. Bir kilolu biri var gibi burada. Biraz daha böyle büyüyor ve siz pişman oluyorsunuz işte verdiğinize. Vermediniz diyelim. Vermediğinizde de kupa altılısı kartıyla eskiden ne de güzel anlaşırdık falan deyip biraz nostaljiye bağlıyorsunuz ama yani hafif nostalji kartı şöyle olmaktan iyidir sevgili ikinci deste. Bence o tılsımı vermeyeceksiniz. Yani sonuç olarak siz karşı tarafın gerçek yüzünü göreceksiniz güç kartıyla. Bu karşı taraf bu arada. Ve siz o tılsımı vermediğinde siz onun ne kadar öfkeli, kibirli, egoist, yani böyle saçma sapan bir insan olduğunu fark edeceksiniz. Ya da bir şey olduğunu fark edeceksiniz. Bu durum her neyse ona göre alın. Bu bir iş bile olabilir. Sonra kupa asıyla bu farkındalık sizi yeni ve duygusal bir başlangıca götürecek. Daha seveceğiniz bir şey yapacaksınız sanki. Daha böyle iyi hissedeceğiniz bir şey yapacaksınız ve bu konuda burada kapanacak. Yani bu sonsuza kadar sanki burada kapanacak ve yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açılacakmış gibi hissediyorum sevgili ikinci desteği seçenler. Ya bu karşınızdaki kişi her kimse ona dikkat edin. Bu bir iş de olabilir, iş arkadaşı olur, sizin kendi arkadaşınız, her kim olur bilmiyorum. Sizden bir şey isteyen, Bir taraf varsa ona kesinlikle o istediği şeyi vermeyin. Çünkü onda sizden daha fazla şey var. Evet sevgili, ikinci deste açılımınız bu kadardı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. İyimser kalın. Kendinize iyi bakın.